Çekil koca oğlan, ortaya geçeceğim.
1, 2, 3.
Hop, uy, uy, atamadım.
Ben atabilir miyim?
Hayır. Hayır hayır, ben atacağım.
İkinciye ben atayım ya. Tamam sen geç at. Hadi.
Atamaz, atamayacağım.
Aa.
Attım.
Uy, aa, Venom sessizce gidiyor. Bakalım ne olacak. Spider.
Oley. İkisini de alıyorum. Ben kazandım.
Tuttuğum sayıyı bilmeye çalış. Bilemezsen kafana yastık yersin.
Tamam. 4.
Bilemedin.
Ay.
Tuttuğum sayı kaç?
2.
Bilemedin.
Olamaz. Ay.
Tuttuğum sayı kaç?
7.
Bilemedin.
Ay.
Bilemiyorsun.
6.
Bilemedin.
Ay.
Tuttuğum sayı kaç?
Bu sefer 1.
Aferin, bildin.
Oley, kurtuldum.
Haydi Spider.
Yeah!
Şimdi bir ip kesiyoruz. Spider 1, Deadpool 0.
Ya olmadı.
Yap atışını Spider. Olmadı. Deadpool sıra sende.
Hadi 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 hadi. Yes!
Oley!
Ya.
Oley!
Yes!
Tamam. Gördün mü?
Yaptı ya.
Kimde? Emir. Oley!
Spiderman üzülerek makası Deadpool'a veriyorum. O da iştahla kesmek için hazır zaten. Ve Spiderman uçuyor.
Koca oğlanı bir arayayım. Alo. Bu ayki kiranı neden vermedin lo?
Dolar olmuş 27 lira. Ben kiramı ödeyeceğim. Ama biraz bekle be adam.
Hayır, daha fazla bekleyemem ha. Korumam Venom gölge gibi peşindedir ha.
Bir de koruması var mı? Telefonum düştü. Ne Venom'u? Kim benim peşimde? Söyle çabuk.
Ay ay, ne oluyor?
Tanışalım, ben koruma Venom. Uy, sen ve koruma. Şaka mısın?
Beni Deadpool gönderdi. Lütfen bana acı.
Kırmızı bayrak çölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı amca geliyor. Ortasını atıyor. Kırmızı bayrak kaç kaç.
Kaç kaç, köpek balığı geliyor. Aman Allah'ım. Tamam tamam tamam. Yedim hepsini. Hepsini yedim. <laughs> Ama bu kırmızı balık değil ha. Bunun rengi sarı, siyah ve beyaz balıkmış. Ham. Karnın doydu mu?
Üfleyerek topu son bardağa taşıyan kazanır. Hazır mısınız?
Hazırız.
Başla! 1, 2, 3.
Olsun olsun, devam. Hadi Yusuf hadi. Yaklaş biraz. Uzaktan değil, daha yakından. Hadi, Yusuf'un nefesi bitmek üzere. Ve son denemelerini yapıyor.
Bitti.
Evet.
Bitti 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 bitti. Kazanan Spider-Man.
Spider.
Tebrikler Spider.
Bu ikisi boş.
Bu dolu.
Tamam, yeşil dolu.
Değiştiriyorum. Hangisi dolu?
Tabii ki yeşil.
Al da test et.
Tamam, bakıyorum. Bu boş.
Çünkü bu doluydu.
Enteresan. Demek ki sarı doluymuş.
<laughs> Evet, şimdi iyi izle. Tekrar soracağım. Şimdi hangisi dolu?
Bu sefer sarı.
Bak bakalım.
Bakıyorum. Aa, bu da boş.
Pembe doluydu.
Yok artık. Tamam da nasıl oluyor bu iş?
Çünkü sadece kolumdaki dolu. Diğer üçü boş. Bunu da sadece izleyiciler görüyor. Sen göremedin.
Hileci seni.
<laughs> Dur lan, tamam, şaka yaptım.
Gel. İyi şaka. Gerçekten ben de bilemedim.
Koca oğlan, hele çekil sana gücümü göstereyim.
Bunu yapabileceğine inanıyor musun?
Tabii ki lo.
Bunu patlatacak kadar güçlü değilsin.
Hele çekil sana asıl gücümü göstereyim. Bak şimdi, bak nasıl patlatıyorum. Hop. Ay ulan ölüyordum.
<laughs> Sana söyledim gücün yetmez diye.
Oh.
Wonderful Spider-Man, wonderful Spider-Man, wonderful Spider-Man, wonderful Spider-Man.
Deadpool, arkandaki sayı kaç?
2. Uy.
Arkandaki sayı kaç?
3.
Arkandaki sayı kaç?
5.
Bildin.
Yes.
Arkandaki sayı kaç?
9.
Bildin.
Oley.
Arkandaki sayı kaç?
5.
Bak şimdi. Kırmızı dolu. Bunlar boş. Şimdi karıştırıyorum. Hop, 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 hop. Hangisi dolu?
Kırmızı.
Kırmızıya bakıyorum. Hani? Boş.
Wow.
Halbuki yeşil dolu. Bu dolu. Gördün mü?
Evet.
Şimdi değiştiriyorum. Hangisi dolu?
Yeşil.
Bak bakalım dolu mu?
Boş.
Ama nasıl? Evet arkadaşlar, herkesin bir hakkı var. Başla Spider. Yıkmadan dikkatli çek dostum. Evet, bir. Sen de çek Deadpool.
Tamam lo.
Oo, sen daha kolay çıkardın. Spider 2. Deadpool 2. Spider 3. Deadpool da 3.
Oley.
Spider 4. Deadpool da 4. Son derece çekişmeli. Evet Spider, artık çok dikkatli olman gerekirken ne yazık ki kaybettin. Kazanan Deadpool. Evet arkadaşlar, herkesin bir hakkı var.
Başla Spider.
Yıkmadan dikkatli çek dostum. Evet, bir. Sen de çek Deadpool.
Tamam lo.
Oo, sen daha kolay çıkardın. Spider 2. Deadpool 2.
Spider 3, Deadpool da 3.
Oley.
Spider 4, Deadpool da 4. Son derece çekişmeli. Evet Spider, artık çok dikkatli olman gerekirken ne yazık ki kaybettin. Kazanan Deadpool.
1, 2, 3. Oy, rezil oldum lo.
Evet.
3.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Spider-Man.
Alkışlo, alkışlo.
Ve kazanan Spider'a ödülünü veriyorum. Ruffles.
Elmas istiyorum da ben.
Ver parayı. Hoş geldin. Al sana 2 tane elmas. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben bulaşık makinesi istiyorum.
Önce para, sonra makine. Al bakalım.
Oy eyvallah koca oğlan, sağ ol.
Deadpool başla. Açalım gözünü.
Uy, bir doğru iki yanlış.
Şimdi sen de Spider.
Oley!
Açıyorum gözünü. 5 tane topu ağzıyla getirip bunun içine koyan kazanır.
Hazır mısınız?
Hazırız.
1, 2, 3, başla. Şimdi kazananı açıklıyorum. Önce yeşil masayı sayalım. 1, 2, 3. Kırmızı masa 1, 2, 3, 4. Bu durumda kazanan Deadpool.
Ben kazandım.
Hazır mısınız?
Evet.
O zaman başlıyorum. Aferin be.
O şimdi bende. Hop, uy, ben.
Şimdi ödül kısmına geçiyorum. Şu bir, şu iki, bu da sonuncu. Bunlar da benim kazandıklarım. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Beni iyi sev.
Tamam Spider. Devam et Spider, çok iyi.
Hadi lo, hadi lo.
Süpersin Spider-Man, sevin artık.
Aferin lo. O sıra bende.
Evet, evet. Oley, aferin.
Oley yok bir şok. Uy.